Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne diyor arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte 6. bölüm mü? Öyle bir şey galiba, bakayım. Arkadaşlar şöyle bakayım. 6. bölüm gelecek galiba. Evet, 6. bölüm gelecek. Arkadaşlar gerçekten 3. bölümde demiştim. Dedim yorum yapın diye. Bazı kişiler kötü yorum yapmış mesela, yani ismini vermeyeceğim. Zaten unuttum, sildim o yorumları. 4 kişi de güzel bir yorum atmış. Onların hepsini beğendim zaten. Güzel karşıladıklarım yani. Bazıları 4. bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz demiş. Zaten ben 4. bölümü attım arkadaşlar 2 gün önce. Yani aynı gün 4. bölümü attım ben zaten. Bugün hiç video gelmedim. Bugün çekeceğim işte. Dün bir şey geldi arkadaşlar. Towerofel videosu geldi. O da çok kötü olmuş gerçekten. Arkadaki şu sesi anlamıyorum ben. Şöyle bir üfleme sesi çıkıyor, anlamıyorum. Yani bilmiyorum, bakın şöyle bir ses çıkıyor. Böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Anlamıyorum ya. İnşallah yine çıkmıyordur. Video çektiğimde öğreneceğim. Ne oluyor? Ne telefonda bekliyorsunuz? Ben bunları öldüreceğim orada. Bunlar çeteden değil herhalde. R15'imizi alalım derken yine baga sokmuşlar R15'i. Yine baga sokmuşlar. Şaşırmadık. Pazar siyah eldiven demiş. Bir kardeşimiz siyah eldiven demiş. O yüzden siyah eldiven yapacağım. Zaten o kendini çok iyi biliyor. Siyah eldiven dediği. O yüzden siyah eldiven yapacağım. R15'im geldi. Şimdi ne yapacağım? Ne yapsam? Oyunun sesini açayım birazcık. Bir tane açacağım. Oyunun sesi yüzünden arkadaki böyle üfleme sesi geliyor herhalde. İnşallah yine gelmiyordur. Gelirse de arkadaşlar yükleyeceğim. Lütfen gelirse kızmayın arkadaşlar. Çünkü elimde olan bir şey değil. Rampage'in bir kulaklığını kullanıyorum. Kulaklık iyi. Sesi falan iyi ama mikrofonu işte çok arkadan ses geliyor. OBS'ten mi alakalı bilmiyorum ama kaç kere ayarladım, olmuyor arkadaşlar. Aha, çatışma çıktı. Dur dur dur. Çatışma çıktı. Bir kardeşimiz sabırsızlıkla 3. 4. bölümü bekliyor demiş. Seri çok güzel, devam etsin falan demişsiniz. Arkadaşlar bu videoya da güzel yorum yapın be. Güzel yorum yapmayı unutmayın bu videoya da. Gerçekten. Ne oluyor lan? Para var mı? Yok. Bunda para yok ya.
İnternetim çok kötü galiba. Ben sizin için şu internette video çekiyorum. Aha. Allah, paralar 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 gelsin paralar. Nefes sesim geliyor yani, o kötü mikrofonda. Allah, nefes almamaya da çalışıyorum ha çok. Arkadaşlar bu videoya da aynı şekilde yorum istiyorum lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yorum yapın. Lütfen. Yorum yapınca bak ben beğeniyorum arkadaşlar. Böyle saçma yorumları beğenmiyorum da şey yorumları beğeniyorum. Bak ya. Paramı almaya nasıl geliyor. Bak daha da vuruyor ha. Bir dakika bir dakika. Bekle bekle sen. Bekle. Seni öldüreceğim, bekle sen. Kardeşim çeksene. Çıksana. Deli ya. Bu arada arkadaşlar ben bir videomun ikinci bölüme mi? Birinci bölüme mi? Alta şey yazdım arkadaşlar. Roblox yazdım. Eğer arkadaşlık atmak istiyorsanız arkadaş atın. Ben çünkü genellikle reddediyorum. Ya reddetmeyeceğim. Bir de bu videonun yorumuna yazın abi. Şu işte şu yazı işte şu isimli kişi benim, kabul eder misin falan yazın, ben edeceğim.
Lütfen bu videoya da yorum yapın arkadaşlar ya. Tamamen izliyorsanız bir de videonun sonunda koyacağım. Seri bitmesin diyenler var. Zaten seri bitmeyecek. Bu herhalde yani 100. bölüme kadar uzar diye. Yok, 100. bölüme kadar uzamaz ya. Böyle 20-30. seride bitiririm artık. Abartı yani 30. seride. Şeyde 100. seride o abartı yani. Benim silahım hala gelmedi. Bir dakika, benim R15'im vardı. Alalım evi. Burada R15'im falan olması lazım benim. Oh oh oh. Maşallah maşallah. Tamam, aldım. Arkadaşlar bir günde böyle mesela eskiden ilk başladığımda YouTube'a bir günde 4 video mu 3 video mu öyle bir şey atmıştım. Gerçekten yani. Streetz War çok isteniyor arkadaşlar. Yani 4'ün 3. bölümü yorumuna Streetz War gelsin yazmışsınız. Hani bu seri bitmesin yazmışsınız. Bu seri bitmez, merak etmeyin. Ve arkadaşlar yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Yapmayanlara da canlarını sağ olsun. Siz videoyu izleyin yeter ki. Bana yeter zaten o. Ama yorum yaparsanız ben ekstra mutlu olacağım ya. Çok mutlu olacağım yani yorum yaparsanız. Ben zaten beğeniyorum. Boşuna yani. Boşuna öyle şey yapmam yani ben. Boşuna yorum atmayın yani. Ben ama kötü yorumları beğenmiyorum. İyi video, iyi yorumları beğeniyorum videolar dedim. İyi yorumları beğeniyorum yani. Genellikle çoğu. Silah nasıl alıyorsun diyorlar. Bazı yorumlar atmışsanız onlar silinmiş, bir daha atın isterseniz. Mesela şey denmiş. Mesela şey denmiş arkadaşlar. Silahları nasıl alıyorsun? Mesela TNT'ye nasıl katılabilirim falan. Arkadaşlar TNT'ye katılmak için bir başvuru yapmanız lazım. O başvuru bende yok. Siz TNT'de o sahibiyle denk gelirseniz isteyin arkadaşlar. İngilizceden öldüm bu arada. İsteyin. Direkt o zaten şey verecekse video 10 dakikaya geçmişse kapatacağım. Tam 9 dakika. Çok da uzun bir video yapmayacağım arkadaşlar.
Yani çok kısa, çok kısa bir video oldu gibi geldi bana. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya bu seriyi beğenmeyebilirsiniz. Çünkü yarın mesela iyi video çekebilirim şu an. Çünkü saat şu an 22'de video çekiyorum yani. 11'de video çekiyorum yani. Saat 11'de video çekiyorum. Sabah 10'da falan 9'da falan evde tek oluyorum. O zaman iyi video çekerim. Ama şimdi video çekemem gece. Çünkü ev halkı uyuyor şu anda. Ben bir de salondayım. Aha. Neyse, hem server hata yani shutdown atılmışsa videoyu kapatalım. Siz de arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman ben kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Bye.